Penguen Gıda ile bir başlayalım. Evet. Peki. Bu aralar arkadaşlar, bu aralar teminat ayırma zamanları. Yani endeks yükseldi, düzeltme yapma riski var. Bazı hisselerin hareket ettiği, hikayelerinin başladığı noktalar var. O başladığı noktalara yakın seviyelere ya da oralara teminat ayırmak lazım arkadaşlar. Bütün paranızla zaten borsaya girmek çok sağlıklı değil. Bu aralar düzeltmeye karşı tedbirli olma zamanı. Evet. Şimdi Penguen Gıda'ya biz ne demişiz, neler olmuş ona bir bakalım. En son ne demişiz? Penguen Gıda'nın aşağıda 4.50 ve 4'ü vardı arkadaşlar. Yukarıda 5.70 6.20 bandındaydı. Bizim söylemiş olduğumuz 4.50 seviyesinden bir ara döndü herhalde. Daha sonra yukarıda yatırımcılarına kazandırdı. Ondan sonra ne oldu bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Epey de oldu buna bakmayalı herhalde. Şimdi Penguen Gıda'da son durum ne? Aşağıda 4 ve 4.50'si varmış arkadaşlar. Evet, burada zirve görmüş. 6 liralara kadar gitmiş görünüyor. Zaten oralarda vardı. Bakın 5.70 6.20 arasında bir seviyesi vardı. 6.20'yi mi görmüş bu? Vallahi nokta atışı 6.20'yi görmüş dönmüş. 6.20 mi? 6.16 galiba. 6.16, 6.17'yi görmüş dönmüş. Evet, zaten oraya kadar gidebilirmiş. 5.70 6.20 demişiz. Kırarsa üste gidebilir. Kıramazsa aşağıya geri döner. Trendi bu demişiz. Burada boşluk bırakmışız. Şimdi bu hisse zamanında hedef gördü arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki alım tepki alımı olabilir ama güzel para kazandırdı. Sonuçta 4 liradan 6 liraya gitmesi, 4 küsürlerden 6 liraya gitmesi %50 hemen hemen para kazandırmış. Güzel para kısa zamanda. Şimdi Penguen Gıda'nın kötü desteği var. Hala duruyor arkadaşlar. O desteğe tekrar gelebilme ihtimali var. Endeks kaynaklı olur, hissede manipüle olur, her şey olur. Bir kere oraya teminat ayırmak lazım bu saatten sonra. Çünkü Penguen Gıda eski seviyelerinde değil. Şu anda bir endeks bazında bir bakalım ne görünüyor. Önce endeks bazında bakalım. Ne görünüyor? Dolar bazından baksak. Dolar bazında bakalım. Dolar destekte çünkü. Evet, dolar bazında ne görünüyor? Dolar bazında arkadaşlar dirence yakın bir seviyede görünüyor. Dirence yakın bir seviyede görünüyor. Şimdi şöyle bir temizlik yapalım. Tekrardan bir çizelim bunun trendini. Bir görelim olayı. Evet, neler görünüyor bir bakalım.
Şöyle grafiğimizde bir tersi alalım. Evet, şimdi ben gördüğümü söyleyeyim arkadaşlar öncelikli olarak. Penguen Gıda'nın burada bir trendi vardı. Bakın burada direnç yaptı, hedef gördü. Aşağıda gelebileceği destek seviyesi vardı. Geldi ama yeterli mi? Yeterli olmayabilir. Çünkü güçlü destek seviyeleri biraz aşağılarda. Şimdi onu da buradan görmeye çalışacağız şimdi. Evet, trendi bu şekilde. Bir de şuradan bakalım, ters açıdan bakalım. Burası hedefti. Mevcut endekse göre hedef seviyelerde arkadaşlar. Burayı kıramadı. Kırsaydı üst banda girecekti. Endekse göre yükselişini yaptı yani. Burada bir hedef yaptı. Şimdi düzeltmesini yapıyor. Bana kalırsa arkadaşlar Penguen Gıda şu anda hedef yaptı. Burada tepki alımını yaptı. Aşağıda gelebileceği seviyeleri var. Teminatsız bence yani şu anda birçok hisse teminatsız hani tehlike arz ediyor. Penguen Gıda da yine aynı şekilde arkadaşlar. Penguen Gıda'nın güçlü destekleri şurası. Burası. Şimdi şuradaki seviye arkadaşlar. Buradaki seviyeye bir kere teminat ayırmak lazım. Bu saatten sonra. Endekste bir düzeltme olur. Hissede bir manipüle olur. Gelebilir mi? Olabilir arkadaşlar. Teminat ayırmak lazım. Şurada bir desteği var. Şurada varmış zaten. Burayı direnç yapmış bak. Şurayı direnç yapmış. Destekleri neresi? Destekleri şöyle arkadaşlar. Hemen ben şöyle kastırayım burayı. 1. Ve şurada ikinci desteği var. Yani en güzel desteği şurası. Bakın. Burası. Şuradaki destek seviyesine kadar bir teminat ayırmak lazım gibi görünüyor. Başka neler görünüyor? Şöyle yakından bir bakalım bir de. İleride gidebileceği seviyesinin olması için endeksin şöyle bir kırıp yükseliş yapması lazımdı. Evet. Yapmadığı için yarın da endeks çalışmasına bakarız. Yani biraz endeksin önemi büyük şu anda arkadaşlar. Hikayesini yaptı Penguen Gıda. Bundan sonra biraz endeksin durumu önemli. Evet, endeks yeni seviyelere giderse Penguen Gıda da kırıp gidebilir. Biraz endeksin durumu önemli dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar hiç şey yapmaya gerek yok. Hava yapmaya gerek yok yani. Teknik analiz yapıyoruz burada. Ortaya konuşmak gerekirse şimdi hisselerin birçoğu primlendi. Şişti. Endekse göre yapacağını yaptı. Bundan sonra hani kaymağı yendi şimdi. Bundan sonra endeks daha iyi olursa üst banda gidecek. Yani biraz tedbirli olup aşağıda kötü seviyelere artık para ayırma zamanları. Yani parayı biraz daha idareli kullanma zamanları. Ben şimdi iki tane destek görüyorum. Bu iki desteğin önlemini alırsın. Daha sonra yukarıda yükselişini beklersin diyorum. Yani başka bir şey diyemiyorum. Şimdi buradan da ben birkaç bir şey çizeceğim. Teyit etmek açısından.
Evet, burayı kırmış. Buranın altında kalmış herhalde. Bir saniye bir daha bakalım. Evet, buranın altında kalmış. O iyi olmadı şimdi. Bir saniye. O iyi olmadı. Şurada bir desteği var. Şurada bir desteği var. 1. Burası 1. Burada spekülatif hareket var. Bu spekülatif hareketleri almazsak şayet buraya kadar geliyor. 2. Bana kalırsa teminatlık yeri var. O da şurası 3. Şimdi bir de bunları bir ölçelim. Bu şekilde bakalım. Ondan sonra endeks bazında da bakalım. Noktayı koyalım arkadaşlar. Bir de aylıkta şöyle bir çevireyim de aylıkta ne görünüyor? Evet, görüldüğü gibi. Görüldüğü gibi arkadaşlar Penguen Gıda'nın burada şurası çok güzel destek. Şuralar, buralar çok güzel destek. Evet. Şurası özellikle. Şurası ve spekülatif manipüle kaymaya karşılık şuraya kadar şey yapılması lazım. Teminat ayrılması lazım. Aylıkta daha net görünüyor. Orayı da göstereyim size. Şimdi Penguen Gıda'nın arkadaşlar şurada bakın bir çok güzel bir desteği var. Görüyor musunuz? Çok güzel bir desteği var. İşte hepsi burada buluşuyor arkadaşlar. Hatta spekülatif kaymalar falan da var. Ben şimdi yazacağım. Teminat yerini yazacağım. Desteklerini yazacağım. Hepsini yazacağım arkadaşlar. Şimdi büyüteyim bunu ben. Biraz daha tedbirli olmak lazım dediğim gibi. Biraz ürkütücü. Evet. Stop loss'la beklemek lazım bundan sonra. %20, %20 ve %40'a kadar. %20 ve %40'a kadar mümkünse teminat ayırmak lazım. Bakın fark ettiniz mi? Direnci de o kadar var. Yani Penguen Gıda %40 yukarısı %40 aşağısı oynuyor. Ama yukarıda %40'ı yeni yaptı. En son yukarıyı yaptı. Bakın aşağıyı değil. En son yukarıyı yaptı. Aşağıyı yapabilir. Dikkatli olmak lazım. %20 ve %40'a kadar para ayırmak lazım. Şimdi kendi grafiğine gelelim. Kendi grafiğine gelelim. Hiç şey yapmaya gerek yok. Şimdi Penguen Gıda'nın zaten normal şartlarda bakıldığı zaman grafiğine arkadaşlar temizleyelim mi diyeceğim ama şuradan birkaç tane alalım bir saniye. Bir kere şurası görünüyormuş bakın, güzel destek. Burası yüzde kaç acaba? Hisseyle alakalı olmayabilir, endeksle alakalı sıkıntılar olmasın diye söylüyorum. Bir kere %20'ye bir teminat ayrılması lazım. 4 lira arkadaşlar. Biz o 4 lirayı, teminat değil bu, destek seviyesi. Teminatlık seviyesi ayrı. 4 lira var zaten bizde. Şimdi diyor ki bir de endeksle alakalı bir problemde Penguen Gıda'nın %40'a kadar kaybettirme durumu olur diyor. Bu saatten sonra olabilme ihtimali var. Güçlü destekleri 3 liralar diyor.
Yani hani endeksin de düzeltmesini garantiye almak istiyorsanız 3 liraya kadar bir teminat ayrılması lazım gibi görünüyor arkadaşlar. Ondan sonra yukarıda bekle. Yani örnek veriyorum. 100 bin lira param var. 100 bin liranın hepsiyle buradan ben şahsen Penguen Gıda için değil ya da hisseyle alakalı olarak söylemiyorum. Diğer hisselerde de aynı durumlar söz konusu olabilir. Bütün paramla girmek yerine yarısını kötü seviyeye teminat olarak ayırıp hatta 3'te 2'sini ayırıp yani kalanıyla kazandığımla Allah bereket versin demeyi tercih ederdim. Çünkü para kaybetmek çok kolaydır ama kazanması zordur. Önemli olan kaybetmemek. Bir de aşağıda gelirse o seviyelere alım fırsatım olur diye düşünerekten ondan sonra şey yapardım, beklemeye geçerdim. Yani bu aralar alırken acele etmeyeceğim işte. Alırken acele etmemek lazım. Evet. Ya da stop loss'unu koyacağım. O şartlarda bekleyeceğim. Yani mevcutta elinde olanlar için diyorum. Başka da bir şey diyemiyorum. Şimdi ben Penguen Gıda'nın burada bir trendini gördüm arkadaşlar. Şimdi bu trendine göre ne görünüyor? Penguen Gıda'nın burada bir görüldüğü gibi destek yapmış. Şuralar destek. Şu anda mevcut seviyesi destek. Ama daha aşağıda da destekleri var. Şu hareketleri yapabilir. Yukarıyı zorlar, sonra gelir aşağı gibi görünüyor. Kötü yeri neresi diye sorarsanız kötü yeri buralara kadar var işte arkadaşlar. Evet. Şuralar çok güzel destek. Şimdi bir bakalım orası yüzde kaçı verecek. Buralar çok güzel destek. Buralarda tepki alımı olur işte. Tepki alımı olur vesaire de. Şimdi %20 gördük. Bakın burada da %40 diyor. 3 lira işte. Peki şuraya bir 3 lira teminat koyacağız. O kadar arkadaşlar. Başka bir şey yok. Çalışma devam ediyor. Bir teminat ayırmak lazım. Yukarıdan bahsedebilir miyim? Yukarıdan arkadaşlar bahsetmişiz zaten. 6.20'yi kıramamış yani. Endekse bağlı yukarısı. Biraz endekse bakacaksın yani. Hisse çünkü burada şey yaptı. Evet. Mümkünse şuradaki desteği de önemli. Belki buradan döner. Endeks çok iyi olursa %20'den dönebilir. 4 lira çok önemli. 3 lira da teminat için çok önemli. Bu aralar şimdi teminat sistemine geçiyoruz arkadaşlar. Ben öyleyim. Teminat sistemine geçtim ben şimdi. Teminatımı ayırıp hisselerimi bu şekilde kendimi güvence altına alıp o şartlarda oynamayı tercih ediyorum. Alıp satmayı tercih ediyorum. Siz de bildiğinizi yapın tabii ki. Şimdi geçiyorum Penguen Gıda'ya. Performans nasıl? Nötr. Söyledik, yükselişi vardı. Yaptı. Nötr. Ha, direnç seviyesi neresi? Bunun direnci neresi diye sorarsanız hani tekrar tepki alımı vesaire yaparsa. Arkadaşlar şimdi Penguen Gıda için şöyle bir trend var bakın.
Şu trendi kırmadan daha fazla yükselişten bahsetmek şey olur yani aşağıyı unutmak olur. Zararı göze almak olur. O yüzden buradaki direnç seviyesi önemli. O da kaç? Hemen şu hedef gördü. Bizim dediğimiz yeri gördü. 6.20. %3'e kadar bir direnci var. Orayı kırması lazım. %3, 3.5. Orayı kırarsa, üstünde kapanış yaparsa bir şeyler değişir. Oranın altında kaldığı sürece 5.20'ler, 5.20'ler, 5.30'lar, 5.30'lar. 5.30'ları kırması lazım. 5.30'da direnç yapmış. Hemen şuraya 5.30'u ekliyorum. 5.30. Evet. Kırarsa daha fazla yükseliş yapar. Aksi halde aşağıda desteklerin önlemini almak lazım. Diyerek geçiyorum arkadaşlar. Evet, hala var yukarıda hedefleri değil mi? Var. Ama düzeltme yapıp o şekilde gider yani. Gidebilir yani. O yüzden diyorum. Yoksa hedefi var. Yok değil değil yani. Peki geçtim Penguen Gıda'yı. Performans nasıl? Performans şu anda dolar bazında baktığım zaman performansı iyi görünse de şu anda hisse kapalı, dolar aktif. O yüzden net bilgi vermez. O yüzden performansla ilgili bilgi paylaşımında bulunamıyorum. 5.30'ları kırarsa bakarız. Ancak endeks bazında baktığım zaman performans sadece tepki alımı yapabilecek kapasitesi var. İşte o tepki alımını yapabilir. Onun dışında performansı nötr yani performans mükemmel bir şeyden bahsedemeyiz. Geçelim arkadaşlar bunda. Endeks bazında ne görünüyor? Ona da bir bakalım da. %20'si %40'ı görünüyor mu? Zamanında alınıp satıldı işte. Bunlar şimdi çok güzel paralar kazandırdı. Hala kazandırabilir ama işte düzeltmeleri olabilir. Evet, burada da destek yapmış aslında. Burada da destek yapmış. Desteği var. Buradan tepki alımı yapıp yukarıyı zorlayabilir. Ama dediğim gibi 5.30'ların üstüne kırmadığı sürece sıkıntı çıkartabilir. Güzel desteği buralar. Şuradaki destekler önemli. Burası yüzde kaç bakalım. Bir de şuraya bir bakalım. %20'yi burada da veriyor. Evet. %20 çok önemli 4 lira bir kere. 4 lira çok önemli. 3.20, 3 liraya da bir teminat ayrılsa fena olmaz. Geçiyorum, tamam. Hangisinden devam edeceğiz şimdi? Evet, Penguen Gıda'ya da baktık diye silelim de. RAL YH çok sorulmuş. RAL Yatırım Holding. Buradaysa bakabiliriz. RAL Yatırım Holding. Evet.
Gerel. Gerel var mıydı listemizde? Gerel. Bir bakayım. Gerel. Evet. Gerel listemizde var. Tamam. Gerel'e bakarız. Gerel'e bakalım. Peki. Silelim buradan. Gerel bunlar uzun zaman geçen herhalde hisseler arkadaşlar. Uzun zamandır bakılmamış hisseler. Gerel bizi çıldırttı demiş. Bakalım nasıl çıldırttı. Gerel'e ne demişiz biz en son?